Birçok öğrenci şöyle düşünüyor. Fen lisesi için doğuştan çok zeki olmalıyım. Yanlış. Fen liselerine giren öğrencilerin çoğu özel yetenekli değil, sistemli ve sabırlı. Günde üç dört saat verimli çalışan biri L G S'de ilk yüz üçe rahatlıkla girer genç arkadaşım. Önemli olan günlük plan, düzenli tekrar, deneme rutini ve analiz. Kısacası çok değil, doğru çalışan kazanır. Yorumlara bugün kaç dakika gerçekten odaklı çalışacaksın yaz. Ben de cevap yazanlara mini çalışma planı vermeye çalışayım. Gelelim sistem konusuna. bir. Konu, soru, analiz, tekrar. Konu bitirmek için değil, anlamak için çalış genç arkadaşım. İkinci, haftalık deneme planı. beş, altı, yedinci sınıflarda bile haftada bir deneme. sekizinci sınıfta haftada üç beş deneme. üç. Hata defteri. Bak çok net. Hata defteri olmayan aynı hatayı tekrarlar. dört. Soru hedefi değil, çıktı hedefi. üç saat çalışacağım yok. Bugün iki konu artı yüz elli soru artı analiz var genç arkadaşım. Ve şimdi sıra geldi felsefemize genç arkadaşım. Zorlanmak normaldir. Hata yapmak normal. Bazen yorulmak normal. Ama vazgeçmek o normal değil ve yok. Fen lisesi kazanmak isteyen öğrenci kendine her gün şu soruyu sorar. Bugün dünden bir adım önde miyim? Büyüme yüzde birlik adımlarla gelir. Bir bakmışsın yetmiş net seksen beş net olmuş. Bir bakmışsın seksen beş net doksan beş net olmuş genç arkadaşım. Şimdi bir şey söyleyeceğim ve bunu lütfen içinden tekrar et genç arkadaşım. Ben sıradan biri değilim. Ben vazgeçmem, ben yaparım. Fen lisesi zor değil, zor olan her gün kendinle mücadele etmek. Ama güzel haber şu. Bu yolculukta kesinlikle yalnız değilsin. Burada yüzlerce, binlerce öğrenci var senin gibi. Aynı motivasyon, aynı hayaller, aynı savaş. Biz bir ekip gibiyiz ve ekip olarak kazanacağız. Unutma, kimse bir günde parlamadı. Başarı böyle gelir. Bugün bir adım, yarın bir adım, her gün bir adım. Bir noktada ne olacak biliyor musun? O küçük adımlar birikecek ve sen ben oldum diyeceksin. İşte o an Fen Lisesi kapısından gururla gireceksin genç arkadaşım ve diyeceksin ki bu benim eserim. Şimdi senden bir şey istiyorum. Aşağıya yorum olarak yaz. Beraber kazanacağız. Ben de senin yorumunu gördükçe o gün geldiğinde, sınıfına girdiğinde bunu birlikte başardık diyeceğim.
Abone ol, bildirimleri aç. Çünkü bu sadece bir YouTube kanalı değil. Bu bir başarı topluluğu. Bugün başlamıyorsan ne zaman genç arkadaşım? İnan, çalış, sabret ve unutma. Sen emin ol yaparsın. Biz yanındayız. Bu hikayenin kahramanı da sensin. Haydi, şimdi çalışma vakti.